Herkese merhabalar, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bugün YouTube kanalımdan söz verdiğim gibi sizlere sosyalleşmeye yönelik korku ve kaygılarımızı özgürleştireceğimiz bir çalışma yapacağız. Sosyalleşme noktasındaki korku ve kaygılarımız çocukluk döneminde çevresel etkenlerden edindiğimiz deneyimlerle veyahut da anne babamızın telkin kıvamındaki, olumsuz telkin kıvamındaki söylemleriyle bilinçaltı düzlemimizde bize ait olmayan seslerin sürekli bizi kontrol etmeye çalışması düzlemiyle seyreden bir süreçtir aslında. Bizler bu dünyada kendi hayallerimizi, kendi gerçekliğimizi, kendi hakiki varlığımızı oluşturmak için bulunuyoruz. Her birimizde muazzam yetenekler var. Her birimiz birbirimizden eşsiziz. Bu noktada kendimizi keşfetme, kendi hakikatimizi bilme, kendi potansiyellerimizi bulup bunları en güzel şekilde işleyebilme becerisine ve kabiliyetine ancak bu yeteneklerimizi kabul noktasına geçtiğimiz zaman varabiliriz. Bu kabul noktasına geçebilmek için de bize ait olmayan, dışarıdan gelen enerjisel meridyenlerimizi veyahut da enerjisel bedenlerimizi, alanlarımızı tıkayan, bloke eden, düşük frekanslı, düşük titreşimli bu olumsuz e, etkenlerden özgürleşmemiz gerekiyor. İsterseniz gelin çalışmamıza yine bir somutlaştırma, derecelendirme çalışmasıyla başlayalım. Sosyalleşmeye yönelik korkularınız, kaygılarınız bir ile on derecesi arasında bir en düşük, on en yüksek rakamı temsil etse kaç derecesinde olur? Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alıp verin ve sadece yaşadığınız sürece odaklanarak bunun derecelendirmesini en sağlıklı şekilde yapın. Aklınıza gelen ilk rakam, ilk his, ilk görüntü doğrudur. Onu sevgiyle kabul edin. Şüphe ve tereddüt duymayın. Akışta olmak demek gelene razı olmak demektir. Onun için eğer bilinci, daha doğrusu bilinçten öte zihni devreye sokarsak orada bir kargaşa yaratır ve bize gelen hakiki akışı görmemizi engeller. Onun için geleni kabul noktasında kalıyoruz ve derecelendirmemizi yapıyoruz. Derecelendirmemizi yaptıktan sonra diğer çalışmalarımızda da olduğu gibi sol elimizi düz bir şekilde açıyoruz. Eğer sağ elimizi kullanıyorsak, sol elinizi kullanıyorsanız bunun tam tersini yapabilirsiniz. Sağ elimizin üç parmağını ya da iki parmağını birleştirerek step vuruşlarımıza başlıyoruz.
Step vuruşlarımızla ben bilinçaltı düzleminde aslında direnç noktasında oluşan durumu düzenleyerek onunla dost bir enerji, paralel bir enerji kurarak hakiki noktadaki o blokajları bilinçaltının yardımıyla bulma ve çözümleme, dönüştürme noktasındaki aktifleştirmeyi başlatmak için yapıyorum. Elimizi düz yaptık. Yine tahmini olarak ortalama bir alan ve nokta seçiyoruz. Elimizin dış kısmında, ayağının dışa bakan tarafında ortalama belirlediğimiz noktamıza sağ elimizin iki ya da üç parmağı hangi noktada rahat ediyorsanız o şekilde kullanın. Kısa ve net, ilk başlangıçlarda kısa ve net step cümleleriyle başlıyoruz. Benimle birlikte tekrar edin lütfen. Toplum içine girmeye korkuyorum. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Topluluk içine, okula, kafelere, kalabalık alanlara, bilmediğim ortamlara girmekten çok çekiniyor ve tedirgin oluyorum. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. İnsanların içinde kendimi hiç rahat hissetmiyorum. Çok tedirginim. Her an savunmada buluyorum kendimi. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Bu step cümlelerimizi bitirdikten sonra yüzümüzde ve bedenimizin birçok yerinde var ama ben bu çalışmada yine kısa ve net bir çalışma göstereceğim ama çok etkili, o noktada bana güvenin lütfen. Çünkü yıllar noktasındaki çalışmalarda bu çalışmalarla çok muazzam sonuçlar alındığını gördük ve şahitlik ettik. O noktada sizler de bu kısa ve net çalışmaları gün içerisinde ne kadar çok yaparsanız veyahut da kaygı hissettiğiniz durumlarda yaparsanız çözümlenmeleri, rahatlamaları enerjisel alanınızda hissedersiniz. Yaşadığınız bu durum karşısında destekleyici bir sistem olarak her zaman size hizmet eder. Şimdi enerjisel meridyenlerimizin vücudumuzda yüzeyelleştiği noktalar vardır. Yani yüzeye en yakın olduğu noktalar vardır. Biz parmaklarımızla palpasyon, yani vuruşlar, minik vuruşlar yaparak orada bir titreşimsel etki oluştururuz. Ve oradaki bu titreşimsel etkiyle beraber o enerjisel yoldaki tıkanıklıkların, blokajların açılması noktasında bilinçaltı niyetleriyle beraber güçlü bir etki oluştururuz ve o yolların açılmasını, oradaki bu duruma sebebiyet verecek alt inanç kalıplarını, en altta titreşen e, yanlış e, duygu ve durumların çözümlenmesine yardımcı oluruz. Evet, başlıyoruz. Yüz noktamıza geçiyoruz. İlk önce kaşımızın iç kısımlarından başlıyoruz.
Toplum içine girince çok rahatsız oluyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Sanki bütün gözler benim üzerimde. Herkes beni seyrediyor. Kim bilir akıllarından benimle ilgili ne düşünceler geçiriyorlar. İlk vuruşlarımızı olumsuz cümleler üzerinden korkularımızı ve kaygılarımızı olduğumuz gibi olduğu gibi ifade etme noktasıyla başlıyoruz. Onun için burada ben aklıma gelen, sizlerden geri dönüş noktasında aklıma gelen veya da tecrübelerimizle edindiğimiz cümleleri sarf edeceğim. Siz kendi yaşamınızdaki yaşadığınız sorunlar noktasında daha spesifik cümleler kurabilirsiniz. Herkesin gözü benim üzerimde. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Kim bilir benim aklım, benim hakkımda akıllarından neler geçiriyorlardır. Şimdi kaşımızın dış kısmına geçiyoruz. Eyvah, rezil olacağım. Her şeyi elime yüzüme bulaştıracağım. İnsanların hepsi bana gülecekler. Benimle alay edecekler. Herkes çok yetenekli. Sadece bende sıkıntı var. Herkes her şeyi beceriyor ama ben beceremiyorum. Burun altından önce göz altımıza geçelim. Kendimi diğerlerine göre çok değersiz hissediyorum. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Yabancı bir ortama girdiğim zaman burun altına geçiyoruz. Tüm gözler benim üzerimdeyken benim hakkımda kim bilir akıllarından hangi düşünceler geçiyor. Bunu düşünmek beni çıldırtıyor, beni çok yoruyor, canımı çok sıkıyor. Elim ayağım birbirine dolaşıyor. Dudak altına geçiyoruz. Avuç içlerim terliyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Ya biri bana soru sorarsa? Şimdi hassas noktalar dediğimiz bedenimizin göz iman tahtamızın iki alanındaki bastırdığımız zaman hafifçe acıyan noktaları bularak oralara vuruşlarla devam ediyoruz. Ya ben ona cevap veremezsem? Ya ağzımdan saçma sapan bir cümle çıkarsa? Ya bu cümle karşılığında herkes bana gülerse? Kesin içlerinden benimle ilgili çok kötü şeyler geçirecekler. Allah'ım rezil olacağım. İnşallah kimse bana soru sormaz. Kimse bana bakmaz. Şu dakikaları, şu saatleri hayırlısıyla bir geçireydim ve bu topluluktan bir kurtulsaydım. Ne yapacağımı şaşırıyorum bu insanların arasında. Hepsi her şeyi çok güzel başarırken ben hiçbir şeyi başaramayan değersizin tekiyim. Bu değersizlik inancı beni mahvediyor. Şimdi iman tahtamızda ne hissettiğimizin, ne düşündüğümüzün kabulü boyutunda, çünkü bunların hepsi Her ne kadar telkin noktasına dışarıdan gelse dahi benim inanç sistemimde kabul olduğum boyutlar olduğu için bunu bilinç ve bilinçaltı düzleminde tekrar kabul noktasıyla nötrlemeye geçiyoruz. Sağ elimizi bastırıyoruz. Tüm bu düşüncelerime rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Bu kabul boyutu aklımızdan ne kadar saçma olarak e, betimlediğimiz cümleler geçse dahi her yönümüzde kendimizi olduğumuz gibi kabul noktasına geçtiğimiz zaman hakiki özgürlüğü bize yaşatacaktır. Onun için bu kabul boyutunu mutlaka her çalışmadan sonra tekrarlamanızı tavsiye ederim. Ve tepe noktasına vurarak ilk turumuzu bitiriyoruz. Tekrar yüz noktalarımla ve bedenimdeki hassas noktamla devam ediyorum. Burada artık kesinti yapmayacağım arkadaşlar. Benimle beraber tekrar edin. Cümleleri daha yavaş söylemeye çalışacağım. Kaşımızın içinden başlıyoruz. Bir restoranta yemek yemeye gittiğim zaman ya çatalımı düşürürsem, ya çatalımı düşürdüğüm anda tüm gözler bana dönerse, ya üstüme başıma döker, rezil olursam, küçük bir çocuk gibi görünürsem ne yapacağımı bilemiyorum. Bu durum beni çok endişelendiriyor. Çok korkuyorum. Rezil olmak duygusu sanki tüm bedenimi kaplamış. Her hareketimle, her davranışımla insanların gözü benim üzerime çekilecek ve benim hakkımda türlü türlü kötü şeyler düşünecekler diye çok korkuyorum. Rezil olmaktan çok korkuyorum. Utanç duyuyorum. Yaptığım bazı hareketler beni çok utandırıyor. Zannediyorum ki bu hareketlerimden dolayı insanların kafasından türlü türlü düşünceler geçiyor benimle ilgili. Hepsi de kötü düşünceler. Allah'ım, boyum çok kısa, tipim çok kötü. Başkalarının onaylayacağı fiziksel bir yapıya sahip değilim. Kısayım, şişmanım, çirkinim. Bundan dolayı herkes benimle alay edecek diye çok korkuyorum. Hassas noktaya geçiyoruz. Birisi soru sorduğu zaman cevap veremeyeceğim, ne yapacağımı şaşıracağım diye çok korkuyorum. İnsanların sözleri karşısında hoşuma gitmeyen bir şey söyledikleri zaman onlara cevap veremeyeceğim, kendimi enerjisel düzlemde yükselteme, yükseltemeyeceğim diye çok korkuyorum. Bu durum beni çok rahatsız ediyor. Ya biri bana kötü söz söylerse, ya ben o sözün altında ezilirsem, ona cevap veremezsem, bu durum beni çok korkutuyor. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Tepe noktasında bitiriyoruz.
Annem bana eskiden hep şöyle şöyle kötü kötü sözler söylerdi. Arkadaşlarım benimle dalga geçerlerdi. Eski çocukluk arkadaşlarımı görmek istemiyorum. O yaşadığım sıkıntılar aklıma geliyor. İçimdeki sesleri susturamıyorum. Bu sesler beni çok rahatsız ediyor. Benim sürekli başaramayacağımı, beceremeyeceğimi söylüyorlar. Yeni bir şeylere başlamak istediğim zaman bunun haddim olmadığını ve elime yüzüme bulaştıracağımı söylüyorlar. Bu içimdeki seslerden çok yoruldum. Bana ait olmayan bu söylemler artık beni çok yordu. İnsan içine karışamayacak hale geldim. Kendime hiç güvenmiyorum. Kendimi hiç sevmiyorum. Baksana aynada şu halime. Hiç beğenilecek bir insan değilim. Tipim hiç de istediğim gibi değil. Fiziksel özelliklerim başkalarının onurze edeceği gibi ölçülerde değiller. Kendimi hiç beğenmiyorum. Çirkinin tekiyim. Okula gittiğim zaman veyahut da kalabalık bir ortama gittiğim zaman tüm gözler bana çevrilecek biliyorum. Herkes benim hakkımda çok kötü şeyler düşünüp çok kötü şeyler söyleyecekler. Arkamdan kahkahalar, kahkahalarla gülecekler ve ben her zaman olduğu gibi rezil olacağım. Ben hep rezil olma noktasında adeta programlanmışım. Sanki bundan asla kurtulaya, kurtulamayacakmışım gibi geliyor. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızı huni şeklinde yapıp yavaşça üfleyerek vermenizi istiyorum. Şimdi tekrar gözlerimizi kapatıyoruz ve ilk yaptığımız derecelendirmede herhangi bir düşme var mı yok mu diye tekrar kontrol ediyoruz. Gözümüzü kapattığımız anda ilk belirlediğimiz derecelendirmede eğer bir düşme varsa bu çözümlenmenin başladığını gösterir. Dediğim gibi lütfen sizler kendi yaşamınızda hangi durumlardan muzdaripseniz, hangi durumlardan şikayetçiyseniz ve hangi durumlar sizi bağlıyorsa o cümleleri söyleyerek bu ilk turları tamamlayın. Şimdi bir tur daha atalım.
Telefon çalacak diye ödüm kopuyor. Telefonda hiç konuşmayı beceremiyorum. Tıkanıp kalıyorum. Bu telefon konuşmaları beni çok yoruyor. Hayata katılmak zorundayım. Buna mecburum, biliyorum ama yapamıyorum. Elimde değil. İnsanlarla konuşmak bana o kadar zor geliyor ki. Onlar her şeyi başaracak ama ben hiçbir şeyi başaramayacağım gibi geliyor. Onlar çok değerli ama ben çok değersizim gibi geliyor. Bir ortama gittiğim zaman kendimi doğru dürüst ifade edemeyeceğim gibi geliyor. Aşırı panikliyorum, aşırı korkuyorum. Kalbim kütür kütür çarpmaya başlıyor. Eyvah rezil olacağım diye ne yapacağımı şaşırıyorum. O kadar bunalıyorum, o kadar daralıyorum ki bundan dolayı da insanların arasına girmek istemiyorum. Ben bunu beceremiyorum. Galiba hiçbir zamanda beceremeyeceğim. İnsanların arkadaşları var, dostları var. Benim hiçbir arkadaşım yok. Çünkü sürekli insanların hakkımda kötü düşünceler beslediğini düşünüyorum. Benim hakkımda kötü fikirlere sahip olduklarını düşünüyorum. Rezil olacağımı düşünüyorum. Arkadaşlığı bile beceremeyeceğimi, kimsenin benimle arkadaş olmak istemediğini düşünüyorum. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Küçüklüğümden beri kendimi hiç değerli hissedemedim. Kendimi hiç becerikli hissedemedim. Hiç güzel ya da yakışıklı hissedemedim. Kendimi hep ezik, beğenilmemiş, aşağılanmış, takdir görmemiş bir insan olarak hissettim. Ve ben galiba böyleyim. Ve ben galiba hiçbir zaman diğer insanlar gibi, diğer imrendiğim insanlar gibi kendine güvenen, toplum içerisinde arzu ettiği şeyleri kolayca söyleyen, eleştirildiğinde de hiçbir zaman bu eleştirinin altında kalmayarak kendini yine inandığı gibi ifade eden insanlar gibi olamayacağım. Hep eleştirileceğim gibi geliyor. Hep aşağılanacağım gibi geliyor. Bundan dolayı da en iyisi ben hiç topluma çıkmayayım. Hep evde kalayım. Okula gitmeyeyim. Kendi kariyerimi inşa etmeyeyim. Kendi sağlıklı egosal varlığımı emeğimle oluşturmayayım. Ben bu şekilde gelmişim, böyle giderim. Kabul noktasına geçiyoruz. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Tepe noktasında bitiriyor. Derin bir nefes alıp yavaşça üflüyoruz arkadaşlar.
Ve tüm kaslarımızı saç diplerimizden ayak tırnaklarımıza kadar gevşetiyoruz. Haydi bir de daha spesifik bir konuyla turumuzu atalım ve çalışmamızı bu şekilde sonlandıralım. Arkadaş ortamına gittiğimde bir masaya arkadaşlarımla oturduğumda ketçabı ortadan sıkarak yemeğimi sosladım. Arkadaşım bana o esnada kaldıramayacağım bir espri yaptı. Espri amaç olarak gülmek için yapılır. Ama ben yaşadığım bu duygusal blokajlarla bunu bana karşı yapılmış bir aşağılama saldırısı olarak hissettim. Ve beni arkadaşlarımın içinde rezil etti. Ne yapacağımı şaşırdım. Kıpkırmızı oldum. Terlemeye başladım. O an orayı terk etmek istedim. Tüm vücudum ter içinde kaldı. Ve kabul noktasına geçiyoruz. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Sizin de bu şekilde geçmişe yönelik spesifik yaşadığınız olaylar varsa her birini tek tek hatırlayın. O anki ve şu anki his durumunuzla biraz önce en son çalışmada yaptığım gibi noktaların üzerine tek tek palpasyonlar, vuruşlar yaparak bu hissettiğiniz duyguları zehir zemberek cümlelerinizde ifade edin. Nefret ettim o an o esnada o kişiden. İşte kendimi o kadar kötü, o kadar kötü hissettim ki rezil oldum. Yer yarılsaydı da içine girseydim. Bir daha hiç kimse beni görmeseydi. Kendimi o kadar aşağılanmış hissettim gibi. Ne hissediyorsanız bunları abartarak, çünkü abarttığımız zaman oradaki çözümlenmenin hızını da güçlendiririz. Kendi cümlenizde ifade edin ve bu vuruş noktalarına vurarak enerjisel alanınızdan uzaklaştırın. Şimdi diyelim ki çalışmamızda tekrar derecelendirme noktasına baktığımızda sıfır, yani tamamıyla nötrlenmiş olduğunu gördüğümüzü kabul noktasıyla şimdi de evren boşluğu sevmez e, felsefesiyle ve kuralıyla beraber tekrar o alanlarımızı olumlu cümlelerimizle, gerçekten hakiki yaratılış yapımızla başaracağımız cümlelerimizle dolduruyoruz. Tekrar yine step'ten başlıyoruz arkadaşlar. Sol elimizi açıyoruz, sağ elimizde vuruşlarla başlıyoruz.
Ben de her insan gibi değerliyim. Diğer insanlar ne yapıyorsa onlar gibi, hatta onlardan daha da fazla iyisini yapabilirim. Bu güç ve kabiliyet bende fazlasıyla var. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Bir topluluğa girdiğim zaman huzurlu olmayı seçiyorum. İnsanlar bana baksa dahi biliyorum ki ya gözlerinin kaymasıyla bakmışlardır veyahut da bendeki güzel bir özelliği gördükleri için bakmışlardır. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Toplum içinde her zaman kendi özel varlığımı huzurla, mutlulukla, sakinlikle, neşeyle olduğum gibi göstermeyi seçiyorum. Kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Şimdi yüzümüzdeki vuruşlarımıza geçiyoruz. Kendimi sevmeyi seçiyorum. Toplum içerisinde çok huzurluyum. Çok güvendeyim. Kendimi her geçen gün geliştirmeyi seçiyorum. İnsanlar bana topluluk içerisinde baksalar dahi bendeki güzel olan bir özelliği keşfetmeleriyle alakalıdır bu durum. Ve onların bu ilgisini sevgiyle kabul ediyorum. Çünkü görünüyorum. Görünmek enerjisi bu dünya düzeninde var olduğumun en güzel kanıtıdır. Var olduğumu şölenle kutluyorum ve sevgiyle koşulsuz bir şekilde kabul ediyorum. Eğer karşıma ifade etmeyi, konuşmayı bilmeyen bir kişi çıktığı zaman, bana hoşuma gitmeyen cümleler sarf ettiği zaman bu cümlelerin hepsinin ona ait olduğunu farkında oluyor ve o cümleleri enerjisel alanıma kabul etmiyorum. Tüm gücü, tüm enerjiyi merkezimde topluyorum. Bu dışarıdaki parazit enerjilerin yaymaya çalıştıkları kendi içlerindeki düşük frekanslı enerjilerin sadece ve sadece kendilerine olan eziyetlerinden başka bir şey olmadığının farkındayım. Ve kendilerinin bu noktada iyileşmeye ihtiyaçları olduğunu görüyorum. Onun sözleri bana değil, kendi içindeki acılarından, kendi içinde kendine duyduğu öfkesinden kaynaklanan olumsuz ifadeler. Onun için kendi enerji kalkanımla etrafımı çepeçevre sarıyor ve bu negatif inançlara ve düşüncelere, söylemlere karşı kendimi korumaya alıyorum. Haydi kabul noktasına geçiyoruz. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum.
Derin bir nefes alalım ve yavaşça üfleyerek geriye kalan tüm negatif enerjileri bedenimizden, aklımızdan, kalbimizden ve enerjisel alanımızdan uzaklaştıralım. İsterseniz tekrar olumlama cümleleriyle bu alanları doldurabilirsiniz. Bir kere yapmanız dahi kafidir. Bu bir kere yaptığımız olumlama enerjisinde kendi üzerinizde, kendi yaşamınızda görmek istediğiniz, kendi potansiyelinizi ortaya çıkaracağınız alanları da ekleyerek yapabilirsiniz. Örnek verecek olursak, okuluma keyifle gidiyorum. Boyumun kısa olması veyahut da fiziksel bedenimdeki herhangi bir şey beni bu yolda ayrı koyamaz. Ben kısa boyumla biliyorum ki birçok şeyi başarabilirim. Tıpkı ünlü olan bilim adamları ve sanatçılar gibi. Onların da içlerinde kısa boylular, zayıflar, şişmanlar, uzun boylular, yakışıklılar, çirkinler, güzeller var. Başarı ve özgüven içeriden gelen bir unsurdur. Onun için içeride oluşturduğumuz bu özgüven ve kendimize dair olan koşulsuz sevgimiz bizdeki cazibeyi sonsuz şekilde artıracak. Bizdeki ışığı sonsuz şekilde parlatacak ve bizler insanlar tarafından, herkes tarafından takdir edilen, sevilen, övülen güzel insanlar olacağız. Diyelim ki insanlar bendeki bu ışığı görmedi. O da onların sorunu. Bunu bu şekilde kabul edip kendi içimdeki özgüvenimi ve ışığımı her daim besleyip büyüterek kendimi enerjisel düzlemde, enerjisel varlığımla bu dünya düzleminde tam da istediğim gibi oluşturmayı seçiyorum. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Haydi derin nefes alıyoruz. Yavaşça üfleyerek tüm enerjisel alanımızı, bedenimizi, aklımızı, kalbimizi ve ruhumuzu rahatlatıyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize bu çalışmanın katkısı sonsuz ve sınırsız olsun.
Doğaçlama olarak çalışmalarımı yaptığım için dil sürçmelerim olursa affola. Eksik cümlelerim olursa affola. Dediğim gibi sizler lütfen kendi yaşamsal deneyimlerinizle bunları şekillendirerek, katmanlandırarak yapın. Örnek veriyorum, benim cümlemin arkasına hemen kendinizin yaşadığı bir olumsuz olayı ekleyin ilk turda. Olumlu noktaya geçtiğimiz zaman da ise benim söylediğim cümlenin arkasına hemen kendi arzu ettiğiniz, kendinizde görmek istediğiniz şeyleri ekleyin. Böylece kendinize özel bir çalışma yapmış olursunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum sizlere. Umarım tüm güzellikler sizinle olsun.